Bugün sizlerle arkadaşlar Shadow Fight ikinin bölüm ikisini yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi bugün ılgında deneyeceğiz. İsterseniz ben bunu öldürüp geleyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çünkü ben bunu öldüreceğim için videoyu kaydını açtım. Dedim başına bir saat yani. Ben şimdi arkadaşlar buna bir combo koyup geliyorum. Arkadaşlar combo koyup geldim. Gördüğünüz gibi dört yüz elli verdi. Arkadaşlar bunlar da hep küfür şeydi ya. Bu imkansız, bunu yapamayız. Şimdi şunu yenelim bir arkadaşlar. Silahım neresi diye soranlar, bu yeni mod arkadaşlar. Ya bir güncelleme işte. Bu çok kolay arkadaşlar. Oha. Kendi silahım olsa ben bunu yerim de bu silah. Ya bu gerçi bu silahda da pro'yu size göstermek istedim. Size yeteneğimi gösterirsem bazılarınız çuval işte neyse yani yeteneğimi göster. Yumruklarımı göstermek isterim arkadaşlar. Ben buna yumruk atacağım böyle. Evet, evet arkadaşlar. Ee, şimdi bunu yine yiyeceğiz. Yani ben bu tek yiyor işte. İsabet ettirsem tek yiyecek de. Yumruklarımı yemek istiyor. Oy. Oy kara kırbanlar.
Kulaklığı.
Neyse arkadaşlar, buraya yenemedik, sıkıntı yok. Dert yapmayın oğlum, dert yapmayın. Turnuvayı ben biraz yenip geleyim. on beş seviye olup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ya on beş değil, sizle beraber on beş olmak isterim. Şöyle göstereyim. Benim oynayışımı görün diye bir de. Gördüğünüz gibi tek atıyorum arkadaşlar. Özel vuruşları biliyoruz, bir de çok güçlü. Şu meydan bıktım arkadaşlar ya. Maymun geldi şimdi arkadaşlar. Maymunu yeneceğiz. Ne? Ne oluyor burada ya, anlamıyorum. Neyse dövelim, sıkıntı yok. Maymun bizde zaten güçsüz. Tek, oha tek atamıyoruz yalnız. Maymun bizden güçsüz değilmiş arkadaşlar. O da bayağı güçlü. Ama yeneriz arkadaşlar biz. Biz yendik arkadaşlar. altmış dokuzda yendim arkadaşlar. Dikkatinizi çeker. otuz saniyede yemiş olduk. Hadi bakalım. Gel. Oy. Sana. Bu bizi yenmeye çalışıyor ama bilmediği bir şey var. O da bizim gücümüz arkadaşlar. Kafama tekme yesem de ben şimdi kurt adam gibi onu döveceğim. Ya senin tam uça uça. Arkadaşlar ben onu biraz. Ben bunu yenip geliyorum. Evet arkadaşlar, onu yenmeyeceğim. Çünkü meydan okuması, ben sanırım turnuvadayız. O yüzden çıktım. Ya şimdi oynayışımı göreceksiniz. Ben bayağı pro oynuyorum. Ben de bıçak atarım. Ya bıçak bizden olan bir şey sanki. Bu arada arkadaşlar kılıcımı beğenenler Azrail kılıcımı işte. Kızımı beğenenler bir like atsın. Ben arkadaşlar o bir youtuberlar gibi böyle yok kötü videolar çekmem yani.
Minecraft çekmemi isteyenlere söylüyorum. Minecraft asla çekmem. Yani saçma çünkü arkadaşlar. Ya niye çekeyim ki yani? Ama belli değil yani.
Matematiğin kötüsü
Araştırıp belki barola modu falan falan yaparız. Ya baroların neden kurgu olmadığını bilmeye kalmadı arkadaşlar.
Alıp gidiyor işte. Asiye, ben yemekleri ısıttım, hazırladım. Sen yedirsin. Babam da karnı acıkmıştır, ona da saat dokuz gibi kızı gelir.
Şimdi ben bunu bir dakika öldüreyim de.
Bir de şey Asiye, Yekta kaç gündür varmış ya. Kaçmış vallahi bir iki defa. Zor durmuşlar. Güzelce doyur, tamam mı?
Evet, bu son dövüşümüz olacak. Çünkü çok uzamasın video arkadaşlar.
Masada çok güzel yemekler var. Şimdi yemek yeme zamanı, hadi. Kız Asiye. Salata var, fasulye var. Matematiğin kötüsü Ömer dersleri aslında. Gerçi benim pek işime yaramadı.
O çok Ömer'lik değil gibi ya. Daha çok senin sorunun gibi aslında ama.
Bir şey mi ima ediyorsun? İma etmiyorum. Direkt söyledim. Hocam ben bir şey yapmıyorum. Onlar
Arkadaşlar bu arada videodan önce yine video attım. Sürpriz olsun. Bye bye.